Biz örgütlerle iş yapmıyoruz. Bu kural değişmediği sürece uyuşturucu örgütlerin işi. Yani biz kurallarımızdan taviz vermiş olmuyoruz.
Peki Amerikalı dostunuz da sizin gibi mi düşünüyor Ünal Bey?
Biz ülke olarak terörist ilan ettiğimiz hiçbir örgüte silah satmama konusunda hemfikiriz.
Peki bizim ülkemizin terörist ilan ettiği ama sizin herkesi birbirine kırdırma politikanız yüzünden terörist ilan etmediğiniz örgütler ne olacak? Bizim silahlarımızı alıp onlara mı vereceksiniz? Yani asıl sorum şu. Şimdi biz sizin kurşununuzu yemeye alışığız. Alışığız da bizi